Ya P U B G Mobile gündeminde de arkadaşlar çok fazla soru geliyor. P U B G Mobile'in gündemini bilmiyorum, takip ediyor mu Twitch e, izleyicisi ya da bizim şu an chatte bulunan arkadaşlar. E, P U B G Mobile dünyasında sürekli tartışma, sürekli kavga, dövüş. Gerçekten, gerçekten yani buraya gelmek istememin sebeplerinden bir tanesi de şu. Yani burada biraz daha izole bir şekilde kendi halimizde devam edeceğiz. O yüzden de birazcık Twitch'i düşündüm. Yani diğer platformlar, şimdi ismi lazım değil. Çok karışık abi ve çok huzursuz ya. Böyle bir huzursuz bir ortam olabilir mi abi? Yani o haklı bu haksız falan demeyeceğim. İkisini de tanırım. Herkesi tanırım. Ee, hepsi arkadaşım, tanıştığım, görüştüğüm kişiler falan ama yani tartışmalara falan şöyle büyük resmi uzaktan şöyle bak baktığımda çok ya, çok çirkin abi ya. Bunu niye yapıyorlar anlamıyorum ya. Sen şu kadar izleniyorsun, ben bu kadar izleniyorum. Sen şu kadar yapıyorsun, ben bu kadar yapıyorum. Ya abi herkes çok izlenebilir dönem dönem. Bitebilir, az da izlenebilir, yok olabilir, öledebilir. Yani yani yarın ne olacağımız belli değil, onu demek istiyorum. Bu kadar bu kavga dövüş nerede, neden çıkıyor anlamadım ya. Hani sözüm meclisten dışarı, kimseye diss atmıyorum, bir şey yapmıyorum ama zamanında P U B G Mobile'ın kralı bizdik. Zamanında. Bir kelime etmiyorduk ya. Böyle bir böyle bir polemikler, tartışmalar, sen misin ben miyim falan tarzında hiçbir şey yaşamıyorduk. Kendi işime bakıyordum. Tek tabanca. Takımım bile yoktu. Tek videomu çekiyordum, kapatıyordum. Oturuyordum, uzanıyordum, saçımı tarıyordum ya. Ya bu ne abi ya? Ya bunu yapmamaları lazım. Bu iki tarafı da itibarsızlaştırıyor. Acayip kötü bir şekilde itibarsızlaştırıyor yani. O ona sallıyor bunu. Neyse. E çünkü ben tektim. Evet. O çünkü değil ve olması lazım artık. Neyse arkadaşlar, yani bu Twitch.